Gitme, gitme kal, gitme kal diyemedim. Gönlümü sevdaya saldı gidişin. Bu gece burada kal diyemedim. Benden neler aldı veda edişin. Beni de yanına al diyemedim. Ardından gözyaşım sel olup aktı. Görenler yüzüme hüzünle baktı. Ayrılık hasreti bin dert bıraktı. Sevdanı gönlüme sal diyemedim. Kalbime ansızın geldin oturdun. Çaresiz kalmışım, derde batırdın. Sen, sen gitmedin inan, beni bitirdin. Ne olursun rüyama dal diyemedim. Bu bir kara sevda, bağrımı yakar. Gidişin dünyayı başıma yıkar. Kalbimdeki feryat ruhumu sıkar. Yalvarırım, yalvarırım gitme gel diyemedim, diyemedim. Kaybettim aklımı, kaybettim aklımı, her şeyden geçtim. Ölmeden oturup kefenim biçtim. Sevdanın zehrini, sevdanın zehrini gözümden içtim. Dön de gözyaşımı sil diyemedim. Efkara tutuldum, şaşırdım kaldım. Yedi veren gülden kokunu aldım. Bu nasıl bir sevda, bu nasıl bir sevda, yaşarken öldüm. Kapansın gittiğin yol diyemedim. Düşerken içime kan damla damla. Dönüver sevdiğim, bırakma gamla. İnsan mutlu olmaz kör ihtişamla. Gidersen yaşamam bil diyemedim.
Dönmezsen sevdama yanıyor bağrım. Mezarımda dinmez kalbimde ağrım. Sevgilim dönüver, sana son çağrım. Ne olursun, ne olursun ölmeden bul diyemedim. <sighs> Dumanoğlu sustum, alevsiz yandım. Sevdanın koyunda pervane döndüm. Küllerim savruldu, semaya kondum. Yağmurla gönlüme dol diyemedim. Yağmurla gönlüme dol diyemedim. Şair Murat Duman.